Ki beyler gelin.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Melon oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, sizi konu videomuza geçelim. Daha ben buraya nasıl geldim abi? Neyse neyse ben çok yürüdüm de uçarak yürüdüm.
Şimdi arkadaşlar skinimi değiştireceğim. Farklı korkunç bir skin'e dönüşeceğim.
Ve başım.
Evet arkadaşlar, ben korkunç oldum şimdi.
Güzel güzel, tabi güzel.
Evet arkadaşlar.
Durun arkadaşlar, ben bir şey yapıp geliyorum.
Evet, o zaman haydi bakalım.
O kadar gittim de buraya nasıl geldiğimi anlayamadım arkadaş.
Herkes kendi labirentine geçsin. on dakika süremiz olacak arkadaşlar. O zaman on dakikalık sayacı başladı.
Aman.
Vallahi artık o kadar çok zamanımız var ki artık rahat rahat yapabiliriz.
Nereye gidersen gideyim hiçbir şey olmuyor.
Şimdi öncelikle
Bu ne kardeşim, biraz arkadaşım gelse.
biri geri uçtu bence.
Aman neyse.
Allah razı olsun o kimse. Şimdi şu hamam böceklerini öldürmem lazım.
Çok güzel işte, güzel güzel.
Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Bakın hamam böceklerinin eline gitar verdiğimiz zaman tüm hamam böcekleri coşuyor. Bir dakika, onu göstermem lazım size. Evet, izleyin arkadaşlar. Şimdi bakın buraya hamam böcekleri ekledim. Birisinin eline şöyle çalgı vereceğim ve bakın hepsi dans ediyor. Bu ne saçma bir şey. Bu ne? Ben anlamadım.
Arkadaşlar şu ağacı vidir, vidira alıp şunu götürmemiz lazım.
Yapmışlar ki. Geberin lan, geberin. Ölün lan. Öl. Şöyle hemen durdular görmüş.
Tabii. Ne oluyor lan burada?
En sinir bozucu bir yarasa.
Arkadaşlar alın şunu gidelim ya.
Bir de yarasa geçti zaten.
Konuşuyor da.
Bir buçuk dakikam geçmiş. Allah kahretmesin. Neyse hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar aklımda iki katlı bir labirent var. Yine iki katlı olacak ve bu labirentte gerçekten ara ara etkinlikler hiç bitmeyecek böyle.
Nerede bu?
Tamam,
Kankam nerede?
ve artık
E, arkadaşım nerede? Ne oldu abi? Ne oldu kardeşim?
çorban bir labirent olacak.
Ben Fidir'i arıyordum ama bir anda gitti.
Şöyle sola gittiğinizi zannediyorum.
Nasıl gitti la? Arıyorum arıyorum bulamıyorum işte. Nerede anlamadım.
Tamam, bu kısım hazır. Şimdi
Ben senin için hemen bulacağım onu.
arkadaşlar zaman
Tamam ama ben de geliyorum he, unutma. Tamam tamam.
sabahtan beri hamam böcekleriyle uğraşmasaydık böyle salak saçma olmayacaktı.
Lan kim lan?
Ama işte gördüğünüz üzere birazcık boş yaptık az önce. Tamam, şimdi arkadaşlar buradan doğru yolu bulacaklar görmüş olduğunuz gibi. Burası açık olacak çünkü burada bir mini game'imiz olacak. Mini bir oyun olacak. Şimdi hemen şöyle duvarlarımızı arttırarak başlayalım.
Ne oldu oğlum?
Kopyaladık.
Konuşamıyor da ağzı bantlı.
Böyle güzel güzel yapıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi duvarlarımız hızla yükseldi arkadaşlar ve evet şu anda o kadar yüksek duvar
Abi buradan beni kurtarın.
yolunu bulmak gerçekten bayağı zor burada artık.
Hareket et.
Çünkü apaçık bir labirent burası resmen. Abi yolumu
Ne diyor? Beni kurtarın abi.
bana bile çok karışık geliyor.
Eee, konuşamıyorum.
Abi burası yani anlayacağınız arkadaşlar.
La, lan.
Ama buranın çıkışı biliyorum. O yüzden içim rahat. Şimdi burada anda arkadaşlar burada garip bir şey karşılayacak.
Çıkartıyorum. Yıldız mı yapacaklar buna, ne yapacaklar oğlum?
Asit havuzu olacak burada.
Alo.
Hop Falan da kapatalım. Tamam.
Evet, yıldız hazır.
Bize ekleyelim.
Bu ne biçim yıldız lan?
Bana o
Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş.
mükemmel bir şekilde dökülüyor. Bu asite düşerse gidecekler arkadaşlar.
Yıldız geliyor.
Çok sülfürik asit falan olabilir bu. Ya da belki bir tane ejderhanın midesindeki asittir. Kim bilebilir ki? Kaç dakikamız var? beş dakikamız var. Tamam, daha zamanımız var. Şimdi burada bunları ekleyecek her zaman gibi.
Bu ne lan?
Parkur olmazsa olmaz artık arkadaşlar. Parkurla bir
İşte.
şimdi madem ki zamanımız var, o yüzden birazcık hareketli bir parkur eklemek istiyorum.
Dönüştüler, dönüştü.
Nerede lan? Vallahi ayva yiyor. Evet, buraya şöyle bir
La! Kurtaramadık da.
bence. Şöyle pervane olsun ve bu dönsün arkadaşlar.
Dur ben şunu.
Bunun da hızını biraz.
Oha!
Tamam. Şimdi buradan böyle geldik. Buradan B'lemesine geliyoruz. Buradan B'lemesine ve buradan şöyle buraya atlayacağız da. Oo bak burası zor olmuş ha, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Burada bayağı bir zorlanacaklar. Çünkü tam zamanı ayarlamak gerekiyor. Tamam, çok güzel. Zamanı ayarladıktan sonra da şuraya bir yere atlayıversinler. Ve buradan da şöyle yukarıya.
Kusuyor, kusuyor. Gerçekten kusuyor.
Burada da bir tane merdiven olursa bence hiç fena olmaz arkadaşlar.
Ne kusması abi?
Ne merdivenimizi
Ne kusması? Kusuyor gerçekten. İçine içine kusuyor.
deyip atlayacaklar. Tamam, çok güzel. Şimdi burası apaçık bir alan arkadaşlar. Burada ise
Ne oldu bana? Kusuyor lan.
boss fight dediğimiz
Kusuyor.
sahurla kapışacaklar.
Nasıl kusuyor la? Kusuyor, gerçekten kusuyor ama yalan söylemeyin mi?
Sahur tung tung tung.
Kusmasın, kusmasın abi, kusmasın. Tabii ki kusmasın ya.
Tung tung sahur yeterli. Şöyle oyunun sesini kısalım. Evet, şimdi burada ise arkadaşlar
Oha, hala kusuyor ya.
şöyle hızlıca atlamak çok önemli bir detay. Buraya zırhlarımızı ekledik. Lakin arkadaşlar burada bir tane zırh olacak. Böylece artık fedakar
Hı? Allah!
konuşamadım. Şöyle güzel bir netherite zırh ekleyelim. Aynen, güzel oldu. Ve eğer arkadaşlar kavga etmeden, kavgasız, gürültüsüz bu zırhı birisi alırsa, birisi kendisi
Abi bunun yıldızı çıkartmak gerekecek şimdi.
arkadaşlar.
Gel lan buraya yıldız. Iı!
Aç gözlü kim olur
Yıldız tüm güçlere sahip. Yıld sahip. Çıkartamıyoruz.
çok güçlü. Tamam, bunu ekleyelim.
Çıkartmak için ne yapacağız?
Burayı da kapatalım. İşte bu.
Ula şu şimdi ben şu yıldızı çıkartmaz mıyım kardeşim?
Umarım deri zırh için.
Huu!
Şimdi şuraya şöyle iki tane
Yıldız çıkmıyor, çıkmıyor.
ne olsun? Oha, kristal kılıcına bak, hayvan gibi vuruyor. Hadi buraya da zümrüt kılıç ekleyelim. Şöyle şuraya bir tane, şuraya da bir tane. Totem ekleyelim. Kaç dakikamız var? Lan kalmış.
Iı!
Abo, direkt ışınlayacağım.
Abi beni kurtar ya.
Şöyle iki tane de altın elma eklediğimiz anda iş biter. Ve tamam, vallahi arkadaşlar bizim yer bitti. Bizim yer hazır. Vallahi bizim yer hazır. Şimdi komutumu hazırlıyorum. Son vallahi arkadaşlar son on sekiz saniye, on beş.
Nerede bu?
B'ler bitiyor. Işınlayacağım sizi. Direkt, direkt, direkt.
<laughs> Evet, konuşamıyor da. Patron gelecek birazdan, ne yapacağım ben? En iyisi yıldız kalsın. Ben geldim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kaldı mı burada? Sustur şunu, başım ağrıyor. Susturayım mı? Tabii. Komut blok gücü. Siz beni mi yıldız yaptınız? Ama ben ölmem. Siz ölürsünüz. Ne yapıyorsun lan sen bu yıldıza? Asıl ben, asıl siz beni yıldıza taktınızsa ben. Bana ne oldu ha? He? He? Hiçbir şey. Tabii ki oldu kardeş. Hiç korktum, korkmadım deme. Korkarsan da ölürsün. Korkan ölür ama ben ölmem. Komut bloğunu çıkartın lan. Yoksa kafanıza bu gelir. Aa, komutanım öldü. Sen de öl lan. Buluşamıyorum da arkadaşım. La. Ne oluyor? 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 Yuppi! Eski halime oldum. Eski halime döndüm diyecektim.
Do you want to hear some music?
You guys can play music.
Yes, of course.
Ne oluyor? Dün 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 dün. Simon. Ne Simon'ı? Hoş geldin. Düzeldin mi? Şu yıldızı attım ama. He. Atmadın, atmadın. Attın, attın. Atmadın. Attım, attım. Allah'a. Ya görmüyor musun komut bloğu yok? Görmüyor musun? Tamam tamam.
Girişinizi yapın bakalım. Şöyle güzel bir karışık bir Backrooms temalı güzel bir labirent
Uuu! Uuu! Allah! Kafa gitti. Kafa gitti. Kafa gitti. O ölürse ben de ölürüm kardeşim. Hiç umurumda bile değil.
Allah burası.
O ölürse ben ölürüm. Ben de ölürüm.
Ne oluyor lan? Neyse vallahi yapacak bir şey yok.
Seni öldürecek diye öldürdüm. Tabii ki öldürmez kardeşim, o arkadaşım.
Yapıyor. Bakalım Adem yapabilecek mi? Adem. Adem harika bir şekilde. Beyler bu nasıl oldu bilmiyorum. Hadi Adem yaparsa yapacak. Ha gayret.
Durun abi.
Helal. Dur dur. Zırh alma. Zırh alma. Zırh. Evet. Aldım aldım aldım. Bu bir
Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitti. Bay bay.